Aksu Belediyesi Pınarlı, Cihadiye ve Çamköy mahallelerindeki mülkiyet problemlerinin çözüme kavuşturulmasının ardından başvuru sürecini tamamlayan hak sahibi yirmi vatandaşa daha tapularını teslim etti. Tapu dağıtım törenine Belediye Başkanı Halil Şahin, Başkan Yardımcıları Hakkı Çoşgun, Yusuf Koçyiğit, Meclis Üyeleri Osman Sarı ve Yaşar Sözen ile hak sahibi vatandaşlar katıldı. Uzun uğraşlar sonucunda mülkiyet problemlerini çözdüklerini kaydederek, vatandaşlara süreci anlatan Başkan Şahin şunları söyledi. Ben yaptım değil, biz yaptık diyerek hep birlikte daha güzel bir Aksu için çalışıyoruz. Birlikte başardık diyoruz, birlikten güç doğar diyoruz. Bizim amacımız gönül belediyeciliği anlayışla vatandaşlarımıza hizmet etmek, gönüllerde iz bırakmak. Mülkiyet problemlerini çözdüğümüz Pınarlı, Cihadiye ve Çamköy mahallelerimizde başvuru sürecini tamamlayan hak sahibi vatandaşlarımıza tapularını vermeye devam ediyoruz. Bu hafta yirmi vatandaşa daha tapularını teslim etmenin mutluluğunu yaşadık. Hak sahibi tüm vatandaşlarımız belediyemize evraklarını teslim ederek, başvuru sırasına göre tapularını almaya devam edecekler. Vatandaşlarımıza tapuları hayırlı ve uğurlu olsun dedi.
Başkanımızdan Allah razı olsun.
Hı hı.
Yani verdiği emekle verdiği çabalar sayesinde tapumuzu aldık.
Hı hı.
Allah razı olsun başkanımıza.
Tamam.
Başarıların devamını dilerim başkanım.
Tamam. Teşekkür ederim.